Of ya, Irmak'la İsmail gitti. Ne yapalım?
Ee, en iyisi video çekelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz
Hoş geldiniz. Bugün
sizlerle birlikte.
Irmak'la İsmail hakkında konuşacağız arkadaşlar.
Evet. Evet. Irm Irmak'ı çok seviyorum. Hı.
Evet, İsmail ile Irmak maalesef e, aramızdan ayrıldılar.
Evet. Evet.
Yani gittiler. Yurt dışına gittiler.
Evet. <laughs> Evet.
Keşke gitmeselerdi.
Keşke gitmeseydi ya.
Evet, e, şu anda bu arada yorumlar kısmına e, bizden ne yorum beklediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Sonra evet, sen söyle.
Mesela e, hangi video çekmemizi istiyorsanız onu yazabilirsiniz.
Evet. Bu arada Uno Flip'i çektik. Evet, o video beğenildi. Sonra sonra dis videomuz beğenildi.
Evet, daha fazla çekeceğiz.
Evet. Daha fazla çekeceğiz. Sonra Irmak İsmail'i çok seviyoruz ya. Keşke gitmesen ya.
Evet ya.
Bu arada onlar varmışlardır Ümit Nesibe'nin yanına.
Arkadaşlar ya, hadi bir yoruma yazın.
Evet, Irmak
Irmak ve İsmail yeniden gelsin deyin, onlar da görüp gelsinler arkadaşlar.
Aurora biliyor musun? Gül'le Murat video çekiyor. Aurora, Gül ve Murat salağa video çekiyor.
Biz yoruma ne yazabiliriz?
Gittikleri iyi olmuş yazalım bence.
İçim gitti. Kim gitti?
Irmak'la İsmail.
İyi olmuş. Bu ve veletlerin gitti. Evet, biz çok üzgünüz arkadaşlar.
Evet. Evet, evet. Bu arada kanalımıza
O zaman abone olmayı, yorumlamayı, paylaşmayı unutmayın.
likelamayı, kapatmayı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hepiniz hoşça kalın. Aa bak, yeni bir video yüklemiş salaklar.
Evet ya, mallar ya.
Irmak'la İsmail'in şeyini yapmışlar. Ha ha, çok güzel.
Sen yorum yaz hadi.
Ne yazayım?
Gittikleri iyi olmuş.
Tamam, gittikleri iyi olmuş, bir daha geri dönmesinler.
Evet inşallah.
Tek temellimiz bu. Of ya. En yakın arkadaşlarımız gitti. Kendime yakın arkadaş bulmalıyız. Kendimize yakın arkadaş bulmalıyız.
Bulalım. Evet ya. İsmail Irmak'ı çok seviyor, seviyordum.
Ben de çok seviyordum. Murat, en iyisi kim bizim arkadaşımız olmak ister diye video çekelim.
Evet bence de aynen. Tamam.
Hadi ben videoyu başlatıyorum. Bu arada ne zaman stüdyoya, stüdyoya gireriz?
Başlat. <laughs> Bilmiyorum, sonra gideriz ya.
Yani şu anda gitmeye gerek yok değil mi?
İki gün sonra. Evet ya, bence de.
Tamam. Burada başlattım.
Evet. Zeynep ne haber? Zeynep en yakın arkadaşımız var mı?
Hayır, yok. Niye sordun?
Gül'le Murat diye biri var.
Evet, ne olmuş?
Ee, YouTube YouTube'da arkadaş arıyormuş.
Tamam, biz oluruz arkadaş. Biz onlarla arkadaş oluruz. Evet. Seçiyorum. Seçiyorum.
Aa, bu arada Gül, yoruma herkes bizimle olun yazıyor. Acaba kimi seçeceğiz? Bizimle arkadaş olur musunuz diye. Aa, Gül'le Murat canlı yapıyorlar. Bizimle arkadaş olur musunuz diye yazıyorum. Yazayım Zeynep.
Tamam, yaz yaz. Evet, seçiyorum. O şanslı kişiler
Gül kimi seçtin?
Çağatay ve Zeynep.
Aşkım. Salaklar arkadaş arıyor. Ne, ne yazalım?
Sizin gibi iki malla kim arkadaş olur?
Tamam. Sizin gibi iki malla kim arkadaş olur?
Tamam mı?
Tamam yazdım.
<laughs> Evet.
Evet bayağı yoğun vardı istek.
Bu arada şanslı kişilerin isimlerini bir daha tekrarlıyorum.
Evet.
Belki duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Şanslı kişilerimiz Zeynep ve Çağatay.
Evet arkadaşlar bu arada bayağı zorlandı seçmede. Evet bayağı kişi yorum yazdı.
Evet, bayağı kişi var. Her, hepiniz aslında arkadaş olmak istiyoruz ama ne yapalım, kısmet bu. Yani e, siz bir daha katılırsınız belki.
Bu arada Çağatay'la Zeynep'in soyadlarını da söyledim, sonra karışıklık olmasın.
Tamam. Evet, soyadlarını soruyorum. Çağatay Ateş ve Zeynep Çakır.
Evet. Evet.
Son kez tekrar diyorum. Çağatay Ateş, şanslı kişilerimiz ve Zeynep Çakır.
Evet. Evet bu arada Irmak İsmail'in yerine inşallah doldururlar diye temenni <laughs> diliyoruz.
İnşallah. Murat, videoyu bitireyim.
Bitir.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Oh.
Direkt bitirdin mi?
Yok yok, daha var.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorumlamayı, paylaşmayı.
Likelamayı, kalp atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hepiniz.
Hepiniz hoşçakalın. Oh, oh be, bitti bitti, kurtulduk. Ben attım bu arada.
Aa, kimi seçtiler? O kimi seçtiler?
Bizi bizi bizi.
Oley be! Oley be, bizimle arkadaş olacaklarmış.
Hem de soyadlarımızı da söylediler.
Evet, oley be, bizimle arkadaş olacaklarmış.
Yes be. Murat, Çağatay'la Zeynep'i ara.
E, tamam Gül. Alo Çağatay sen misin? Hı, evet benim. Evet. Çağatay benimle arkadaş olmak istiyorsan ya sokak numara dört numara dörde gel. Tamam Zeynep'le geliyorum. Tamam hadi gelin, bekliyorum.
Tamam, görüşürüz Murat. Görüşürüz Murat. Tamam. Tamam, görüşürüz. Zeynep hadi gel gidelim. Şeygil'e gideceğiz.
Tamam.
Hadi Gül, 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 Gül Murat'ın yanına gideceğiz.
Güllü Murat'ın yanında mı? Hadi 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 gel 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 gel.
Gül geliyorlarmış birazdan. İyi hadi görüşürüz Çağatay. Gül geliyorlar birazdan.
Tamam, ay oley.
Arkadaşlar öyle Irmak İsmail inşallah yerini doldururlar inşallah.
Yürümek İsmail. Bence hiç kimse dolduramaz ama yine de.
Bence doldururlar. <laughs> Doldururlar.
Bence dolduramazlar.
Doldururlar.
Dolduramazlar.
Doldururlar.
Dolduramazlar.
Doldururlar.
Dolduramazlar.
Doldururlar. Doldururlar.
Dolduramazlar.
Doldururlar.
Dolduramazlar. Murat, sence arkadaşlarımız ne zaman gelir?
Birazdan gelirler.
Ding dong ding dong. Aa, geldiler.
Aa merhaba. Merhaba.
Kapıyı da açmadık ama neyse.
Siz gerçek misiniz? Gerçekten Murat'la Gül müsünüz?
Yok. Değiliz. Biz onların başka bir şeyleriyiz.
Aa evet evet. Irmak İsmail yerini dolduramayız ama.
Gerçekten mi? Hayır hayır, tabii ki de şaka yaptım.
Biz Irmak İsmail yerini dolduramayız da.
Ay, sizi çok seviyoruz.
Evet ya.
İyi ki varsınız.
Ha bu arada en yakın arkadaşımız olursunuz inşallah.
Ay! Tamam tamam. Ah.
Bundan sonra bu grup ayrılmayacağız. Ve bazıları oraya düşmanız. Evet ya, onları izliyorum, çok kötüler ya.
Evet.
Yasemin aşkım bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bizim mesleğimiz ne? Ben en son şofördüm.
Bilmiyorum. En son ben aşçıydım. Bence biz YouTuber olalım.
O ne? O ne? Ve meslek mi? Bir meslek mi?
YouTuber'lık şöyle bir meslek.
Nasıl bir meslek?
Video çekip YouTube'a gire, gire, gireceğiz. Video çekip YouTube'a atacağız.
Neyse. Neyse bir şeyler anladım gibi.
İlk videomuz şöyle bir gün güne İlk videomuz şöyle bir günlüğüne oyuncu olduk.
Tamam başlayalım. Of ya ne uzun bir videoydu ya.
Ah, çok yoruldum.
Evet ya. Of nasıl bir şeymiş YouTuber'lık ya.
Şuraya yatsam hiç fena olmaz.
Uyuma hemen ya.
Oh. Tamam, uyumam. Video. Ne yapıyorsun Can?
İyiyim sen. YouTube'a bakıyorum şimdi. YouTube'a bakıyorum.
YouTuber ne? YouTube'da ne var Can?
Yasemin'le Vedat var.
Ne? YouTuber mı olmuşlar?
Bir günlüğüne oyuncu olduk videosu çekmişler.
Güzel, inşallah bayağı izlenir.
Aklıma güzel bir fikir geldi. Aurora.
Ne?
Çağatay'la Zeynep'i kaçırmak.
Tamam. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar siz ne işle meşgulsünüz?
Evet.
YouTuber.
Evet, bence de YouTuber'ız yani. Başka ne olabilir?
Ee, eskiden ben ressamdım aslında da bıraktım sonradan.
Bu arada biliyor musunuz, ben sizi çok seviyorum ya. E, sıkı takipçinizim.
Bir de bize video fikri, bir de bize video fikri verir misiniz?
Dis videonuzu çok beğendim ya. Ee, tamam bir düşünelim.
Bence bir gün bir şey yapın yani.
Ee, bence bence challenge yapın. Bir şey içme çabuk çalışması ya da deney yapın. Zor bir deney yapın.
Bundan sonra bir de sizle.
Çılgın bir deney.
Bu arada bir şey diyeceğim. Çılgın bir deneyi sizle yapacağız. Hepimiz beraber. Bir de şöyle yapmayı düşünüyoruz. Karşılaştırma. Mesela yedi buçuk T L ve ise yedi yüz elli T L'lik bir şey mesela. Öyle karşılaştırma falan yapacağız biz.
Ee, evet öyle de olabilir. Evet öyle de olabilir. Ee, başka ne yapacağız işte?
Ee, mesela birimiz hız trenine bineceğiz.
Bu arada artık videolarımızda siz de olabilirsiniz en yakın arkadaşlarımız.
Birimiz şeye. Evet zaten öyle olacak.
Evet.
Sizden ayrılmayacağız.
Öyle ve sizin videonuzu almak çok güzel bir keyif.
Aynen aynen. Şu anda havalar da güzel. Hmm, beraber video çekeriz. Ay çok heyecanlıyım.
Gene bakayım. Aa, ne oluyor?
Aa, hey ne oluyor?
Hey, ne oldu?